Çok uzun süre kulaklık taktığınızda vücudunuza ne olur? Gelin birlikte bakalım. Kulaklıklar pek çoğumuz için vazgeçilmez aksesuarlar. Peki çok uzun süre kulaklık taktığınızda vücudunuza ne olur? Doktorların güvenli kulaklık kullanımı için altmış altmış kuralı vardır. Bu da ses yüksekliği yüzde altmış civarındayken maksimum altmış dakika müzik dinlemenizin güvenli olduğu anlamına gelir. Nitekim pek çoğumuz kulaklıklarla altmış dakikadan fazla zaman geçiriyoruz. Üstelik ses ayarını da genellikle en yüksek seviyede tutuyoruz. Ancak bu fiziksel sağlığımız için oldukça zararlı. Çok uzun süre kulaklık aracılığıyla yüksek sesle müzik dinlediğimizde baş dönmesi hissi, mide bulantısı ve hatta uyku bozukluğu bile yaşayabilirsiniz. Peki kulaklık taktığımızda vücudumuza başka ne mi olur? Detaylarla birlikte bakalım. bir. Kronik baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Uzun süre headphone tarzı kulaklıklar kullandığınızda başınız gereksiz bir baskıya maruz kalabilir. Sonuç olarak kafa derimiz ve iç kulağımız sıkışır. Bunun sonucunda ise baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Öte yandan eğer migren gibi problemler yaşıyorsanız kulak üstü kulaklıklar bu durumu kötüleştirebilir. iki. İşitme problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Bilime göre otuz yaşındaki çoğu kişi on yedi kilohertzlik bir sesi duyabilmeli. Bu da yaklaşan bir sivrisineğin duyulabileceği anlamına geliyor. Ancak gerçek şu ki gittikçe daha fazla insanın duyma eşiği düşüyor. Pek çok kişi bu düzeyde işitemiyor. Öte yandan her insanda doğumdan itibaren on beş bin işitme hücresi bulunuyor. Ancak yaş ilerledikçe hücre kaybı başlıyor. Bilim insanları bu hücre kaybı sorununun sebeplerinden birinin ise sık kulaklık kullanımı olduğunu düşünüyor. üç. Kulaklarınızdaki kir dışarı atılmayabilir. Kulak kiri, kirin kulak kanallarından doğal olarak çıkamadığı durumlarda birikir. Bu birikme yaşandığında ise kulaklarınız tıkanabilir. Dahası kulak enfeksiyonlarına maruz kalabilirsiniz. Kulaklıklar pamuklu çubuklarla aynı etkiye sahiptir. Böyle bir durumda kulaklık takarsanız kulak kiri kanalın daha da derinlerine inebilir. Bu ise kulak ağrısı ve baş dönmesine sebep olur. dört. Vertigo yaşayabilirsiniz. Vertigo kısaca baş dönmesi olarak da tanımlanabilir. Bu denge kaybı hissine sıklıkla mide bulantısı da eşlik eder. Bu durum ise kulaklarımız tıkandığında yaşanabilir. Özellikle kulak içi kulaklıklarla yüksek sesle müzik dinlerken iç kulak sinirini uyarıyor ve o noktaya doğal olmayan bir basınç uyguluyoruz. Bu nedenle baş dönmesi hissine neden olabilecek ek büyük faktör yüksek ses seviyesinde müzik dinlemektir. beş. Var olmayan sesleri duymaya başlayabilirsiniz.
Kulaklık kullanırken çok yüksek sesle müzik dinlerseniz rahatsız edici bir kulak çınlaması hissi geliştirebilirsiniz. Tam sessizlik anında bile kulaklarınızda çınlama, uğultu, tıslama veya kükreme duymaya başlayabilirsiniz. Bilim insanları bunun tedavisi olmadığını ancak kulaklıkla geçirdiğiniz süreyi azaltarak ve daha az sesli müzik dinleyerek kolayca önleyebileceğimizi söylüyor. altı. Cilt problemleri yaşayabilirsiniz. Evet, bu diğerlerine göre biraz daha ilginçti. Tıp uzmanlarına göre özellikle egzersiz yaparken kulak üstü kulaklıklar takanlar binlerce bakterinin çoğalmasına izin veriyor. Bunun nedeni ise terlediğinizde kulak üstü kulaklıkların sünger kısmına terinizin bulaşması ve bakterilerin orada çoğalabilmesi. Bu durumda ise sivilce ve cilt enfeksiyonlarına yol açabilmiş oluyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.